Mythbusters'ın bu bölümü. Doktor Heinemann ve Savage bisikletle ilgili bir miti test etmek için arşivleri karıştırıyor. Eğer ön tekerleğe bir demir sokarsanız tekerlekler yerinden fırlar mı?
Zamanlama harikaydı.
Sen öyle diyorsan öyledir ufaklık.
Ve Kerry, Grant ve Tori de hapsi boyluyor.
Buradan kaçacağım, tamam mı?
Amaçları hapisten kaçış mitlerini test etmek. Bu malzemeler işe yarar mı? Çarşaf, tuvalet kağıdı ve saç. Kimdir bu Mythbusters? Adam Savage.
Vay canına, burası acayip bir yer.
Ve Jamie Hyneman.
Acı dostumuzdur.
İkisinin 30 yıl aşan özel efekt tecrübesi var. Onlara Kerry Byron,
Hadi o zaman.
Grant Imahara
Tehlike, uyarı, uyarı.
Ve Tory Belleci katılıyor.
Pekala, sertleşmek mi istiyorsun ufaklık?
Onlar mitleri toplamakla kalmıyor. Kendileri de test ediyorlar.
Dur tahmin edeyim. Indiana Jones mu?
Evet, Indiana Jones ve Son Macera filmini aklına getir. Indy ve babası Nazilerden kaçmaya çalışıyorlar. Naziler onlara yaklaşmak üzeredir. Indy'nin yanında hiçbir silah yoktur. Bu yüzden bayrak direğini alır, motorunu da tekerleğine sokar ve...
Motosiklet havaya fırlar, birkaç takla atar ve Nazileri kötü bir son bekler.
Aynen öyle. İşte biz de bu film mitini test edeceğiz.
İşte karşınızda beyaz perdeden klasik bir sahne. Indiana Jones ve babası motosiklet üzerindeki Nazi subaylarından kaçmaya çalışmaktadır. Ancak öndeki Nazi'nin tekerleğine bir bayrak direği sokunca hem Nazi'nin havaya fırladığını hem de Indiana'nın sırıttığını görebiliyoruz.
Bu olay fizik kuralları açısından benim kafamda bir soru işareti yaratmadı doğrusu. Yani bu sahnede sıra dışı ya da tuhaf bir durum söz konusu değil. Ama yine de ileri doğru giden bir şeyi yukarı doğru yönlendirmek mümkün müdür bilemiyorum.
Bence mitteki öğeleri küçük parçalar halinde test edip daha sonra da büyük finalde hepsini bir arada deneyelim.
Çok eğlenceli olacak. Motosiklete binmeyeli uzun zaman oldu.
Çeteden sonra yani, değil mi?
Pekala, her şeyin bir sırası var.
Madem mit motosikletle ilgili, o zaman biz de...
İşte motor burada.
Aynen öyle.
Oo, harikaymış.
Bununla ülkeyi dolaşmıştım ben.
Hadi oradan, seninle ilgili hiç bilmediğim bir şey daha öğrendim. Bu olay hiç bitmeyecek değil mi Jamie'cim ha?
Bu tek silindirli bir motor. Bunlardan artık göremezsin. Bu yeni motorlar gibi böyle en yapmaz da daha ziyade böyle diye gider.
Pekala, eski ama filmde de 2. Dünya Savaşı'ndan kalma motorlar kullanılıyordu.
Aklınızdan ne geçtiğini gayet iyi biliyorum. Bu hiç de 2. Dünya Savaşı'ndan kalma bir motor gibi görünmüyor değil mi? Haklısınız da. Bu motor 81'den kalma ama Indiana Jones ve Son Macera filmindeki dublörlerin kullandığı motor da bunun aynıydı. Bu yüzden de bu miti test etmek için daha eski bir motor kullanmak yerine bunu kullanacağız işte.
Bunu hallettiğimize göre Adam ve Jamie mitin ilk etabını test etmek için hazırlıklara girişebilir.
Bu mitteki en önemli unsurlardan biri direği tekerleğe sokmak olduğundan bunu ne kadar hızlı yapabileceğimizi test etmemiz gerekiyor. Hadi bakalım.
Bir insanın direği ne kadar hızlı sokabildiğini öğrenirlerse
Aferin Jamie'cim.
diğer testleri de bunu uygun bir şekilde yapabilirler.
Kendini bu şekilde yorduğunu görmek çok eğlenceli. Neden bilmiyorum ama öyle işte. Yorum yok mu?
Bir çılgın olduğun içindir.
Yavaş çekimden ortaya çıkan sihirli sayı ise saatte 45 kilometre. Şimdi de mitin ikinci ayağına geçelim. Yani uzaktan kumandalı bayrak direği atan bir mekanizmaya.
Bu aleti hatırlıyor olabilirsiniz. Yoldaki güvercinler mitinde bunu kuşları yakalamak için kullanmıştık.
Bu Mad Max filmindeki bir alet değil, gerçekten de güvercin yakalamak için kullanılmıştı. Ama sadece güvercin için kullanılmamıştı.
Bu alette bir hava deposu ve bir de vana var. Yani motosikletin ön tekerleğine bayrak direğini atmak için gerekli her şey var. Aletin ağzını değiştirirsem hazır oluruz sanırım. Ve 3, 2, 1.
Evet, bu gerçekten de saatte 45 kilometreden daha hızlı gibi görünüyor. Bakalım Adam ne düşünüyor?
Şimdi.
<laughs> Bence bu biraz fazla.
Ben de öyle söylemiştim.
Herkes iyi mi?
Çok tehlikeliymiş.
Evet, biraz yavaşlatsak iyi olur. Sanırım bu düzenek bizim istediğimizden daha hızlı oldu.
Şimdi.
<laughs> Saatte 255 kilometre.
İstedikleri hız olan 45 kilometreye ulaşabilmek için de
Bu çok tuhaf bir deney olacak gibi geldi bana.
basıncı azaltmak adına hortum ekliyorlar.
Geliyor. 3, 2, 1. Evet.
Şimdi oldu sanırım.
Evet oldu. İstediğimiz hıza ulaştık. 12 PSI ile 45 kilometreye ulaştık. Süper oldu.
Size tuhaf gelecek biliyorum ama düzeneyi bozduktan sonra eski güvercin yakalama aletinin saatte 45 km hızla bayrak direği atmasını sağladılar.
Hapisten kaçış. Bu size de garip gelecektir ama kimi hayranlarımız tuvalet kağıdı kullanarak hapishane duvarlarından sarkıp kaçmanın mümkün olduğunu düşünüyor.
Tuvalet kağıdı mı? Ciddi misin?
Eğer bunu yapacaksak klasik çarşafla kaçma yöntemini de denemeliyiz bence.
Sonucu çok belli biliyorum ama bir de Rapunzel gibi saçlardan bir ip yapalım.
İğrençsin.
Her kültürün hikayeleri arasında yer alan hapisten kaçış öykülerinde çok yüksek bir yerden aşağı inmeye çalışmak kesin vardır. Bunların birkaçını hayranlarımız bize iletti. Kaçmak için can atan ve kendilerinden önce kaçanlara da fark atmak isteyen mahkumların bazıları tuvalet kağıdı, bazıları da yatak çarşaflarıyla hapisten kaçmayı başarmış. Bunlara bir de Rapunzel'in o güzelim buklelerine tutunup kaçma öyküsünü eklersek ekibimizin 3 ayrı miti test etmesi gerek.
Peki nasıl test edeceğiz? Her birimiz bir tane miti ele alalım ve elimizdeki materyallerle bir ip yapıp binanın yan duvarından kaçmaya çalışalım. En iyi ip kazansın.
Kerry nedendir bilinmez hapisten kaçmak için saç kullanmayı tercih ediyor.
Ne kadar iğrenç bir görüntü, öyle değil mi? İçi saç dolu bir kutu. Hepsi bu.
Evet, ham madde olarak kullanılan en ilginç malzeme olarak listemizin birinci sırasında insan saçından yapılmış 50 at kuyruğu var.
14 katlı bir binadan kaçmamız gerekiyor. Bunun için de 40 metre uzunluğunda bir halat yapmam gerekiyor. Bence sorun halatın sağlam olup olmayacağı değil. Çünkü saç gerçekten de çok sağlam bir malzeme. Ama ek yerlerinde açılma olabilir. Bu yüzden de ek yerleri için özel bir teknik geliştirmem gerekecek. Yani 40 metre yüksekten yere çakılmak istemiyorum. Ama bu iğrenç.
Bu arada Grant'in kullanacağı metottaki malzemeler biraz daha tanıdık ve hapisten kaçan mahkum filmlerinin bir numarası.
Testin gerçeği yansıtmasını sağlamak için Alameda Belediyesi'nden yardım istedik. Ve onlar da bizi hapishanede kullanılan bu çarşaflardan gönderdi. Bakalım işe yarayacak mı?
Grant gerçekçi olmasının yanı sıra basit bir şey olsun da istiyor.
Planım bu çarşafları enine yaymak. Bu sayede hepsi 2 metre uzunlukta olacak. Sonra da her birini dürüp birbirine ekleyeceğim. İşte böyle.
Şimdi sırada Tori var ki kendisi gerçekten de hapishanelerde kullanılan tuvalet kağıtlarıyla kaçabilmenin hiç de kolay bir şey olmadığını anlamak üzere.
Baksanıza, hiç de güçlü değil.
Ama onun da bir planı var.
Tuvalet kağıtları perfore olduğundan çektiğim anda bir parça tuvalet kağıdı hemen kopuyor. Bu yüzden de daha güçlü olmasını sağlayabilmek için tuvalet kağıdını sarmam gerektiğine karar verdim. Şuna bakın. Aynı uzunluktaki bir tuvalet kağıdını sardım ve bu sayede 3 kiloyu taşır hale geldi. İşte tuvalet kağıdı kullanarak bu şekilde bir halat yapacağım.
Son maceralarında ekibimiz bir bayrak direğini motosikletin ön tekerleğine sokarak motosikleti havada takla attırmaya çalışıyorlar. Şimdilik bizimkilerin bir motoru ve bir bayrak direği atmaya yarayan aletleri var. Peki sırada ne var?
Motosiklet yolda yüksek süratle giderken tekerlek o kadar hızlı döner ki aradaki telleri göremezsiniz. Bizim burada anlamaya çalıştığımız şey bir insanın motor giderken tekerleğe bir sopa sokup sokamayacağı. Tabii tekerleğe sopa sokmak mümkün.